Şimdi bakınız, ideoloji e, söz konusu olduğunda bazen felsefi atıflar da oluyor. Şimdi mesela her şey akar diyor. O aslında onun icadı değil. Heraklit'in bir sözü o. Heraklit e, Yunan felsefesinin e, doğa filozoflarından biri. Şimdi e, Sakarya edebiyatı yaparken e, Pantarei denilen Yunancasıyla her şey akar ve akıştadır e, sözüyle Heraklit'e e, atıfta bulunuyor. E, tabii e, bu da ilginç bir durum. Şimdi Herakleitos'un İzmirli e, olduğunu düşünürsek, e, yani kurtarılması umulan bir bölgede e, milattan evvel yaşamış bir İyonyalı e, düşünüre atıfta bulunuyor. O esnada isim vermeden. Şimdi bu nasıl bir e, şeydir? Bu da ilginç. Yani bu, bu şair şair takımı hakikaten de kafası ilginç işleyen ve aslında e, insanları etkileyen ama sağ salim bir kafayla düşünüldüğünde saçma sapan şeyler söyleyen bir güruhtur. E, nitekim e, Eflatun şairleri ideal devletinden veya cumhuriyetinden dışlamıştır. Şimdi e, türlü türlü demagojiyi görüyoruz şairlerde ama şiirin ve sanatın şöyle bir hasleti vardır ki e, bunların düşünüşü belki daha esnek olduğu için insanlar o üslupta düşündüklerinde kuru kuruya yazılmış bir bilimsel metindeki defoları ve üçkağıtları belki daha iyi anlayabilir. Sanatla bilim birbirini bir yerde e, denetler aslında.